Selamlar. Bugün eşyalarımı toplayıp yarın da yola çıkmayı düşünüyorum. Yarın da umarım yola çıkacağım. Yarın çıkamazsam sonraki gün çıkacağım. Zaten çok dağınık bir şey de yok aslında. Şöyle baktığımızda. Çadırı da değiştirme vakti geldi. Artık iki kişilik malum yetmiyor bana. Yani görüyorsunuz ortalığı. Çantayı komple düzenledim. Bazı eşyaları işte biraz çeki düzen vermem lazım. Şimdi kafeye geldim, oturdum, çay içiyorum. Bir yandan da işte Instagram için kendime kullanıcı adı düşünüyorum. Bazı bir 20 tane kadar kullanıcı ismi vardı kullanabileceğim. Bunu 12'ye düşürdüm dün gece. Şimdi de 12 taneden 3 tanesini çıkardım. 9 tane kullanıcı adı kaldı. Ve 9 kullanıcı adından artık yavaş yavaş bazılarını çıkartıyorum. En sonunda birine karar verip kullanıcı adını değiştirme kararı vermiş olacağım. Bugün yarın kullanıcı adımı değiştirmiş olurum. Bakalım hangisini yapacağız. Yani gönlümüzden hangisi daha uygunsa, hangisi uygun görülmüşse onu seçip onu yapacağız. Ve o süreç içerisinde yolumuza devam edeceğiz. Bakalım hangisini seçeceğim ben de bilmiyorum. Eskiden gezerken böyle hani sağda solda böyle tutku kalmış. Böyle alırdık. Cebimize <laughs> koyardık. Bu cipsi hangi cipsi? Ziyan olmasın. Aa, Allah. Ödümü kopardın. Deli kuzum, canımın içi. Oy benim canım. Gel birlikte yatalım ha. Olur mu? Ve bazen böyle açılmamış şeyler de bulunabiliyor. Çekirdeği açmamışlar, aldım ben de yanıma. Kolayı almayacağım, gerek yok ona. Zararlı zaten. Kediyi bir kucağıma alacağım bakalım. Durursa kucağımda götüreceğim çadıra. Zaten çadırı da zaten şurada. Gelirse götüreyim seni çadıra, sarılıp yatayım mı seninle? He? Sarılıp yattığım üçüncü kedi olmak ister misin? Buradan da cips bulduk. Hemen şunun yanında iki adım ötesinde. Hani ben odun bulmaya çıktım. Bunları buldum. Diğerlerini de bir önceki videoyu da Instagram'dan kaptım.
Yani anı bir kere yakalıyorsun. İkinci defaya o heyecanı, o şeyi aktaramıyorsun. O yüzden onu eklemek durumunda kaldım. Yoksa böyle yatay çekiyorum biliyorsunuz. Şimdi aslında ben odun için çıktım. Ama cips buldum, çekirdek buldum. Çekirdeğe bugün girişmem hiç. Yarın çadır kuracağım yere geçtiğimde şey yaparım. Burada bir tane daha mı cips buluyoruz? Aynen öyle. Ama sevdiğim bir cips değil. O yüzden almayacağım. Vallahi eskiden de ben bendim. Şu anda da ben benim. O yüzden yani zenginlik okyanusunda yüzüyor olsam da yani bulduğumu yerim abi, yani kimse de bana aa pistir bilmem nedir şudur budur diyemez. Kontrol edip de yiyor zaten. Çekirdek mesela bak, çekirdek açılmamış, şey olmamış. Ben bu cipsi katır kutur yerim yani bugün. Hatta çay, bitki çayıyla beraber şimdi termosu doldurmaya gittim. Termosu sıcak suyla doldurdum, çayla dolduramadım maalesef. Sahil bana ait, kimsecikler yok. Sahil benim yani. Ben sahilim. Ben buradaki ben şu ağacım. Şu ağaca bir sarılmak istiyorum. Belki de hayatımda ilk defa bir ağaca sarılıyorum. Gerçekten de. Seni seviyorum. Ne diyorduk? Öyle yani. Eskiden nasıl ben bensem şu anda da ben benim. Tabi arada birçok deneyim ve tecrübe var. Tecrübe gibi bir fark var. Fark ettiğimiz davranışlar falan. Davranış farkı var işte ya da ne bileyim. Öyle yani. Ama o zamanki ben de benim. Şu anki ben de benim. Ben bunu sürekli tekrarlıyorum ama neyse. O ne lan? <laughs> Bir dakika. Şu cipsi şöyle bırakayım mı?
Tohum var ama içi kum dolu. <laughs> Allah Allah. Çok ilginç. Ben tam şey diyecektim lan, benden habersiz. Nasıl haberim olmaz diyecektim. Yani burada içiyorlar mı içiyorlar, hani onlardan haberim var. Tamam gidip de hani şey yapmıyorum. İstemiyorum ya da ne bileyim yanlarına oturmuyorum falan ama biliyorum en azından hani içtiklerini. Hatta bugün ben uyandığımda biraz geç uyandım. Bugün işte çadırımın bir 10-15 metre ötesinde sahilde balık tutanlar bira içiyordu. Yani gözümün önündelerdi yani, gitsem bir şey yapsam, sohbet etsem, muhabbet etsem, işte ya da ne bileyim el oltamı alıp yanlarına gitsem ikram da ederlerdi zaten. Ki içmeye değil, kendimi hareket lazım bana. Hani içmekten ziyade. Tamam içmek de hareketlendirir de o ayrı bu ayrı. Kolum koptu. O yüzden şimdi ben çadıra geçiyorum. Çayla bisküvimi yiyorum. Ondan sonra kameranın karşısına geçiyorum tekrardan. Size çadırı göstereceğim bu sefer de. Şimdi burada uyku tulumunun şeyi var. Bu da çadırın şeyi zaten. Şurada işte tencere, tava, muşmala, <laughs> kitap var. Onları küçük çantaya koyacağım. Kancalarımız da şurada zaten. Tencereyi falan da yanıma alacağım. Yani şu çantaya koyacağım. Ya da buna koyacağım. Bilmiyorum buna neler koyacağım, ona neler koyacağım bilmiyorum ama bakacağız ona. Burada kedimiz var gördüğünüz gibi. Bu seni yaradan Allah'a kurban olurum ben. Şimdi sana geleceğim. Çantayı şöyle bir doldurduk. Yani şöyle bir çevireyim bakalım. Çeviremiyorum da. Yani ağzına kadar aslında dolu gibi gözüküyor ama tamamen dolu değil. Şuraya birazcık daha bir şeyler koymam lazım, ufak tefek şeyler. Onu birazdan halledeceğiz inşallah. Öncelikle bu çadırın içine bir şey yapmam lazım. Toparlamam lazım. Çok dağınık içerisi. Gördüğünüz üzere. Yani <laughs> eşyaları bir toparlamam lazım. Oy benim kızım. Yerim seni.
Günaydın. Oy aşkım. Oy canımın içi. Allah. Ne oldu? Dur ya. Dur mu be? Lan dur. Günaydın. Tamam, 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 tamam. Sen de parçalama ya. Lütfen. Şşt. Yapma ama ya. Şu an korkudan 3,5 atıyorum valla parçalayacak diye. Şşş. Şşt. Hem yalıyor hem ısırıyor ya manyak. Tırnağını iyi geçiriyor ha. Bu kediler gerçekten uzaylı ya. Gerçekten uzaylı. Manyak ya. Kendi kendine oynuyor, kendi kendine bir şeyler yapıyor. Kendi kendini yalıyor. Sevmeye korkuyor. <laughs> Isıracak, parçalayacak beni diye. Oyun oynamak istiyor çünkü şu an ben de daha yeni uyandım. Manyak. Çok güzel uyudum ben bununla ya. Ya sırf şunun için bile kalabilirim bir gün daha burada. Çok tatlı. Hiç böyle hani birkaç defa uyandım. Hiç uzaklaşmadı yani, hep böyle yanı başımdaydı. Hep birlikte uyuduk. Deli oğlan, deli oğlan, deli oğlan. Kapımızı açtık. Hala yatıyor. Sevdi çadırı. Ben de onu çok sevdim. Ya yerim güzelliğe bak. Maşallah ya. Benim şeye ne kadar çok benziyorsun Garfield'ıma. Ah, ah. Günlük güneşlik. Ama gene ayranı fazladan <laughs> göndermişti. Döktüm şeye. İşte böyle lıkır lıkır işte.
Ya yerim. Sen ne güzel bir şeysin ya. Sen ne güzel bir şeysin ya. Deli kız. Deli oğlan. Deli kız diyorum ya. Erkeksin lan sen. Ne kızı? Ve kedimiz gidiyor. Beni burada böyle yalnız bıraktı. Hava sıcak, insanlar denize girmeye başlamış. Yani şöyle ileride giren var. Burada bir abi girmiş. Şimdi ben telefonu şarja bırakacağım. Ufaktan ufaktan eşyaları toparlamaya başlayacağım. Sonra da artık bir karar vereceğiz. Yani aynen bir karar vereceğiz. Ya bugün çıkacağız ya yarın çıkacağız. Bugün çıkmayı umuyorum. Hep birlikte görelim o zaman. Pırıl pırıl. Dışarıda hiçbir şey yok. Çantayı doldurdum. Su geçirmez kılıfını da geçirdim. Hani kalabalık yapmasın diye geçirdim. Burada kancalarımız var. Suyumuz burada. Geri kalan eşyalara lazım olacak şeyleri oraya koydum. Çantada alabileceğim hiçbir şey yok. Bir süre boyunca. Müzik aletim orada. Uyku tulumunu hani bugün kullanacağım diye şunu topladım. Şunu kullanırım muhtemelen, üstüme atarım. Bunu önüme alacağım. Müzik aletini elime alacağım. Bunu işte, yok, bunu asarım çantaya. Bunu da asarım çantaya. Bunu müzik aletini şey yaparım. Müzik aletini de artık önümüze alırız. Çantayı sırtımıza, mis. Çanta hani şu an çadırsız, madırsız, uyku tulumsuz oldukça ağır. Yani arabayı götürerek, pazar arabasını götürerek hata mı yaptık acaba diye düşünmüyor da değilim. Bakalım ne olacak işte, hafifletmemiz lazım bunu bizim Antalya'da. Likya yolunu yürümeyi düşünüyoruz bir de. Bu çantayla işkence ederiz kendimize yani yürüyüşten ziyade. Oldu o zaman videoyu burada bitiriyorum. Çadırımız tas tamamdır. Yarın da artık çadırı toplayıp çıkmak kalıyor geriye. Bugün olmadı, bugün geç oldu. 3-4 saatte işte Silifke'ye falan varırdım. Silifke'ye falan verirdim ya da Anamur'a falan varırdım muhtemelen. O yüzden bugün çıkmamam iyi oldu. Yarın direkt Alanya'ya doğru yola koyuluruz. Alanya'ya da varırız diye düşünüyorum. Oldu o zaman yarın pazartesi oldu o zaman yarın ben yola çıkacağım.
Bugün pazar, yarın pazartesi. Bugün çektiğimi direkt yayınlıyorum YouTube'a. Değerinizi bilin. <laughs> Güzel. Görüşürüz o zaman. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayalım. Sizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.